Abi bu kredi kartı beni borç batağına sokacak. Al şunu at çöpe ya, gözünü seveyim. Oğlum sen manyak mısın? Sen bilmiyor musun? Kredi kartını atom altı parçalarına kadar keseceksin, sonra farklı çöplere atacaksın. Sen abine bırak. Halledip dönüyorum. Evet, hadi hayırlı olsun. Abi ellerine sağlık. Kredi kartınızdan iki bin sekiz yüz elli T L çekim yapılmıştır. Yo vallahi helal olsun. Yok helal olsun. Yesin sonuna kadar yesin. Bu zahmete girdiyse sonuna kadar yesin. Helal olsun abi.